Oh, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, ne yapıyoruz? Bugün e, Özgür, Umut, ben e, şey oynuyoruz. İsim neydi? LoL oynuyoruz. Umut Yasuo Midyası oynayacak. Allah'ım inşallah fitlemez. Umut'un fitleyeceğini zaten düşünmüyorum. İnşallah iyi oynar. Özgür Bey, iyi oynayacak mısınız?
Efendim.
İyi oyn-
Bir A D carry support'una bağlıdır Arda. Sana bağlı benim iyi oyunum.
Yo, kendin de oynayabilirsin.
Sıkıntı yok. Şurada adam gelmesi lazım.
Çıkayım mı? Kanka çekemem, minyonlar önünde bak, minyon var önünde.
Kanka.
Hatta T H dalga geldi.
Aa,
Alırız bu arada buradan çıksak şöyle.
tamam.
Benim verdiğim taktikleri az çok yapıyorsun değil mi lan Özgür artık?
Gel. Gel.
Aa. Al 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 lan.
Dur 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 dur. Tamam. Kaç.
Sen kaç kanka? Lütfen.
Öldüm büyük ihtimal ya. Q açmışsa ilk.
Vur kanka buna. Kral hareket.
İlk W açmış.
W açmış.
Ruhsuza bak, ilk W açmış.
Kanka çok iyi oynadık. Nice nice nice. Vur. Evet abi, kilimizi çaldık. Çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz çünkü E yok. E, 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 E.
Ama E'yi ne kötü attım be kanka ya. O E beğendim yani onu.
Kanka gecenin kayısısı aldım. Kayısı. Yol mu alacağım şimdi? Yone'ye mi gidiyoruz lan? Tek kişi Yone'ye saldır. Ay iki kişi Yone'ye saldırmak ne lan?
Dur saldıracağım, bırakacağım oğlum Kayn'i.
Ayıp lan.
O gidiyorum.
Kay, Kayn'a salsana. Kayn'a bir ve bir atsın lütfen. Bırak Kayn'a bir ve bir atsın lütfen. Allah adını verdim. İzlemek istiyorum. Bırak bir ve bir atsınlar.
Alır bu arada.
Kim alacak?
Kayn alır oğlum. Kayn çok. Tabii ki de sen çalacaksın, sorun
Ben aldım. <laughs>
Ben gerçekten bir oçsun ya.
mu?
Yani sadece bunu söyleyebiliyorum.
Yani abi böyle bir insan diyor ben oynuyorum. Bu beleş kill'de de nedir abi? Ben nasıl inanayım şimdi buna?
Tüh.
As. En hissine.
Ne desem tersi çıkıyor bu arada bu hayatta.
Ya baksana nasıl beleş alıyor.
Ay ulti. Aa.
Abi bu adam cidden Pyke oynuyor, kafayı yiyeceğim ya.
Adam modemi söktü götürüyor.
Pyke kimlere kalmış abi? Şu Pyke'ı bir alayım var ya.
Ama kardeşim K D A'sı senden iyi, onun ne yapacaksın?
<laughs> Harbi. He?
Kanka tek yiyorum ben. Adam W'sunu kaçmaya kullanıyor.
Q at,
<laughs>
E'sini kaçmaya kullanıyor.
Q at, Q at, Q at.
Ay!
Senin atacağın Q'nun.
Bak abi bu adam nasıl kill alıyor, nasıl oynuyor diyorsun şimdi.
Adam modemi söktü götürüyor.
Ah, gel lan buraya. Ah, benim gibi.
Allah tipe bak. Adam kuleden hasar yedi diye şifa bastı.
<laughs> Kanka sana ne ya, istediğin basarım. <laughs> Şifa benim.
Bizim şifamız olması lazım sanki o.
Yo, senin benim şifam yani. Ben aldım sonuçta. Kanka bitirmeyin, bitirmeyin. Minyonlara vurmayın da. Minyonlara vurma, vurma. Annem vurma, vurma.
Farm yapıyorum kanka.
Yapma şu an ya. Oğlum bitmesin oyun. Biraz kill almak lazım.
Bana ne oğlum?
Ha, Kayn geldi.
Lan herkes.
Kayn'dan kill çalar mıyız? Beyler Kayn'dan bir kill çalmamız yok mu?
Dalın dalın dalın, geldim geldim geldim.
Baya güzel geldi.
Aynen kanka, chat'i de görmüyoruz zaten, ben körüm.
<laughs> Ölecek.
Direkt topuk bu arada. Nasıl lan? Bakın bulut ruhunu ele geçirdi, güzel.
Kanka gelsene, gelsene yanımıza Umut gel.
Oğlum. Sen de bitirme diyorsun, sonra yanıma gel.
Umut geliyor Arda, dal dal, Umut ulti atacak, sen ne at? Alın Q'ya.
Geldim geldim geldim. Oğlum git Q at. Q at da alacağım. Q at şuna, Q at şuna.
Oğlum adam ulti atacak, at şuna Q'yu.
Attım artık birine.
Gir gir oğlum, gir gir.
Dur can basıyorum.
Tamam can bas gir Q'yla. Adamın içine gir eyle oğlum, zaten dalacak.
Bir dakika baba. Allah! Kuleden yedim. Ama kuleden yedim.
Aa kill aldım lan.
Oy, Q flash'ı bak.
Vallahi kill aldım lan.
<laughs> Kill aldım.
Aa ezik oyuncu Pyke. Ölmüş, sal sal. Al Umut sal. Biter zaten.
Kanka kill aldım diye seviniyor ve üç on dört gidiyor. Professional.
Lan salsana ibne, oyun bitecek.
Bak o vurmuyor ki.
Ellemiyorum kardeşim. Ez.
Ez bu arada kolay.
Kolay.
Beyler görüşürüz. İyi akşamlar herkese. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz. Bay bay.
Hepinizin amına.